Ladies and gentlemen, please follow my YouTube channel. It's Çifte Dünya.
Yolculuğumuz başladı. Bugün nereye gidiyoruz?
Bugün sizleri Batu Caves'e götüreceğiz. Batu Caves nedir? Neresidir? E, çok kısa bir özet geçeceğim sadece. Batu Caves aslında bir haç merkezi. Burada Tamil topluluğu diye bir topluluk varmış. Bu toplulukların yaklaşık yüzde yetmişi sanırım Hinduizme inanıyormuş. O yüzden onların da genel bir haç merkezi varmış burada. Yaklaşık iki yüz yetmiş iki merdivenli bir tapınağa gidiyoruz. Şimdi sizi oraya götüreceğiz.
Dikkatleri merdivenlere çektin. Neden?
Benim bir takım merdiven problemlerim <laughs> var. Dizim sakattı zaten biraz biliyorsunuz. İyileşti yine küçük küçük çıkabiliyorum merdivenlere. Yürümekte zorluk çekmiyorum ama orayı sanırım biraz böyle dinlene dinlene çıkacağım. Çok üstüne basmak istemiyorum çünkü dizimin çok yormak istemiyorum. Bakalım gidince göreceğiz.
Biraz da bizi tanımayanlar için kendimizden bahsedelim. Ben Yavuz.
Ben Ayşen.
Biz yaklaşık on bir aydır dünyayı geziyoruz. Bunu fotoğraf satarak yapıyoruz. Polaroid fotoğraf satarak. on bir tane ülke gezdik bu yolla. Maceramıza da devam edeceğiz. Ne zamana kadar devam edeceğiz?
Gittiği yere kadar bakalım. <laughs> Biz de bilmiyoruz.
Bugün bize maceramızda ortak olacak Mike diye bir arkadaşımız var hostelden.
Şu an K L'deyiz, Kuala Lumpur'da. Buradan kaç kilometreydi hatırlamıyorum ama sen hatırlıyor musun kaç kilometre?
on yedi kilometre falan galiba.
Buradan on yedi kilometre kadar falanmış. Buradan da Grab'le gideceğiz. Taksiyle gideceğiz. elli elli bölüşeceğiz herhalde. Nasıl olacak bilmiyorum da.
E, taksiyle hostelden arkadaş bulduk. Onunla Grab'i paylaşacağımız için geçen ben baktım Grab on dört ringgit falan gösteriyor. O da yaklaşık yüz otuz yüz kırk lira bir para yapıyor. Paylaşacağımız için onunla beraber gidelim dedik. Şimdi onunla beraber gideceğiz. Normalde daha ucuza gitmenin bir yolu muhakkak vardır ama biz o yolları bilmiyoruz. Metroyla falan gidebilirsiniz. Metroyu araştırabilirsiniz. Ama onun dışında kart çıkarmanız ve içine sabit bir bakiye yüklemeniz gerekiyor kartla beraber. O yüzden biz Grab'le gitmeyi tercih ettik. Şehir içinde çok fazla ulaşım kullanmıyoruz çünkü hep bu alandayız. Hello Mike.
Hey, what up, guys? How you guys
Did you order Grab?
No, not yet. I'm about to order it right now. But yeah, we're gonna.
Okay, let's check the price together and it's which one is cheaper we can order for.
All right, for sure, man.
And you wanna talk about yourself for our subscribers.
Just. <laughs> All right, bet. Uh, I just uh, arrived in uh, Kuala Lumpur. Uh, I traveled to sixteen countries already, and I just started recording it. So yeah, if you guys, uh, yeah, go ahead and check out my channel as well. It'll be cool, right? And yeah, we're about to head to Batu Cave. It's gonna be sick, bro. Like the stairs, the statues. Yeah, and uh, let's go.
It will be awesome. You visit already sixteen countries?
Yeah, bro. Yeah.
Which one is the most effective for you? Most
Well, Japan for me.
Japan.
Japan. Japan is crazy, bro.
And where are you from? Because for our subscribers, you are you can be Japanese as well.
<laughs> Yeah. Uh, no, I'm uh, I'm I was born in China, and then I grew up in the United States.
So you are Chinese American.
Chinese American, yeah.
Yeah.
But yeah, but I've been to Turkey though. I lived there for six months in Istanbul and Izmir. So
Which one is your favorite?
I can't say, bro. Istanbul got its own like mosques and beautiful sceneries, and Izmir got that beautiful people and a great, great life there, you know, in general.
You know Gevrek?
What is that?
Gevrek or Boyoz.
Boils?
Boyoz, breakfast in the Izmir.
I think I tried it before. Yeah.
Yeah, the like little bit oily.
Yeah, yeah, yeah.
Like börek.
Delicious. Oh, börek, of course. Of course, man.
Yeah. <laughs> Okay, let's go.
Uh, how much is yours, bro?
Uh, it's
twenty-three. thirty for you. It was seventeen Friday. Grab'de de böyle bir şey var arkadaşlar. Mesela biz cuma gün baktığımızda on yedi ringgit falan gözüküyordu ama şu an mesela baktık yirmi üç ringgit gözüküyor. Bu da saate ve trafiğe bağlı olarak değişebiliyor bulunduğunuz lokasyonda. Mesela bir yere giderken on beş ringgit'e gidip oradan dönmek için aynı yere baktığınızda kırk ringgit gibi bir fiyatla karşılaşabiliyorsunuz. O yüzden de böyle çok merkezi lokasyonlarda Grab çağırdığınız zaman dikkat edin. Yani turistik bir alandaysanız az bir beş yüz metre yürüyüp ileriden bindiğinizde fiyat yarıya kadar düşebiliyor. Oluyor böyle şeyler. Yani arada çok bir fark yok ama bunun piyasasını Grab belirliyor. <laughs> Tayland için değerlendirdiğimizde mesela Bolt daha uyguna geliyor ama burada Grab var arkadaşlar. Dedilerseniz InDrive kullanabilirsiniz. InDrive'ı daha uzun mesafelerde tercih ediyorsunuz. Çünkü şoförle daha önceden anlaşıyorsunuz gibi bir şey olur. Şoföre siz teklif veriyorsunuz. Onun dışında bura hakkında vermek istediğin hap bilgiler var mı?
Malezya, Malezya beklentilerin bence çok üstünde bir e, ülke. Çünkü şimdi YouTube'da insanların ilgisini genelde Malezya çekmiyor. Neden çekmiyor bilmiyorum ama buranın, ya biz biraz uzun kaldık burada. Uzun kaldığımız için de artık lokal insanların zevkini de anlamaya başladık. İnsanlar nasıl yaşıyor, ne yapıyor, gençler neler yapıyor onu anladık. Çok mesela ilk geldiğimizde çok kapalı zihin anlamında, mindset anlamında çok kapalı bir yere geldiğimizi düşünüyorduk ama nereye dönsek bir parti, insanlar bir partiliyor, sürekli bir tekno var, bir festival var, bir şeyler var.
İnsanlar da yaşamayı biliyor aslında burada. Gayet zevkli yani burada yaşamakta.
Burası bence YouTuber'lar özelinde de, tatilciler özelinde de, seyahat edenler özelinde de işte Vietnam, Tayland ve Endonezya'nın arasında kaldığı için biraz gölgede kalıyor diye düşünüyorum. Sebebi o diye düşünüyorum. Bir de gelmeden önce insanlar şeriat falan ön yargıyla geliyorlar. Burada şeriat var ama hani şeriat yaşayana var sanırım. Çünkü biz şeriate dair en ufak bir şey görmedik. Yani burada belediye müzik festivali düzenleyip tekno çaldırıyor. Belediye bunu yapmıyorsa bile belediye buna izin veriyor. Dün biz öyle bir etkinliğe gittik mesela. Native Festival Borneo diye. Hemen Pasar Seni'nin yani Central Market'in önündeydi. Ayşen şey dedi. Türkiye'de bunu yapsalar dedi, ne diye linçlerler dedi.
Linç, linçliyorlar zaten yani. Ben öngörüde bulunmadım. Olan bir şeyi söyledim.
Zaten linçlerler de onu yapsalar ne diye linçlerler dedi.
A ayin topluluğu diyorlar. <laughs> Ayin topluluğuymuş.
Yani müzik o kadar ritmi mi? Çünkü böyle hani iyiydi, insanlar ritimle falan zıplıyordu.
Yeah.
Ayşen diyor ayin gibi yapıyorlar diyor.
For taxi.
Türkiye'de bunu yaptırmazlar falan.
It's fifteen. It's much. The grab the...
Karışık yani.
Okay, I will give you cash later.
Ne oldu? Ayşen hemen araştırmalarını yaparken gideceğimiz yerle alakalı ilginç bir bilgi bulmuş. Şimdi bu bilgiyi benimle paylaştı. Ben de sizinle de paylaşsın diye pushladım onu.
Bu Tamil topluluğunun bir tane filmi varmış. Ben filmi izlemedim, bilmiyorum. Ama filmin müziği var. Müzik şöyle. Why this, Koloveri, Koloveri, Koloveri. İşte bir şey bir şey. Bilmiyorum, size bir şey hatırlattı mı?
Size bir yerden tanıdık geldi mi?
Oradan alınmaymış yani.
Reklamın müziği.
Evet.
Grab geldi şimdi. Paylaşımlı yolculuk.
Hayat.
Martı adam.
Ha?
Martı adam.
Burada modifiyecilik çok var ama.
Burada modifiye aşırı fazla. Çünkü neden? Abi arkadaşlar yapıyorlar tuninglerini. Gayet başarılı yapanlar da var bu arada. Ama çok fazla gürültü çıkaran cinsten araçlar da var. Onlar biraz rahatsız ediyor ama gene de anlıyorlar, yapıyorlar yani. Bence Türkiye'de olmayan şeyler var burada. Gördüm yani tuning açısından. Mesela gayet sakin böyle hani Türkiye'de görünce ağzının açık kalacağı araba çok sıradan bir şekilde karşına çıkabiliyor. Mesela biz Melakka'da görmüştük, video da çekmiştik ama lanet olsun ki S D kartımızdaki bütün videolar silindi. Orada üç dört tane videomuz vardı. Kamerayla S D kart arasında bir anlaşmazlık olunca bütün videolarımız silindi. O yüzden o videoları da oturup sohbet şeklinde aktarmayı düşünüyoruz size daha sonra. Ben çekmiştim. Şimdi çektiğim videodan bahsedeyim. Adamlar normal hatchback bir arabayı bildiğim bu G T A'daki gibi tekerlerinden zıplayan, kapısı dikine doğru açılan, arabanın inip kalktığı böyle çok değişik bir arabaydı o.
Çok videosunu da çekmiştik ama ama o arabayı hatırlıyor musun?
Evet.
Ne düşünüyorsun o araba hakkında?
Ben şeyi merak ediyorum. İnsanlar tür arabaları şehir içinde nasıl kullanıyor?
Ya bu biraz da kullanmak için değil de böyle hani kendi keyfi için yapılıyormuş gibi bir şey. Benim bir tane arkadaşım vardı lisedeyken, Şahinci. Basık araba. Araba dediğim beş kişiliktir mesela. Bir arabaya beş kişi binebilmeli yani. Arabaya iki kişi biniliyor maksimum. Çünkü üçüncü kişi bindiği zaman araba yere sürtüyor mesela. Böyle bir arabayı saf dışı bırakıyorsun. Kullanmamaya yönelik.
Evet, var öyle arabalar. Çok yere yakın arabalar. Görüyordum ben de.
O da bir ha, tutku diyelim. Hastalık <laughs> diyecektim, tutku diyelim. Bir de biz taksiyi beklerken daha önce bizim hostelde resepsiyonda çalışan Hafız diye bir arkadaş vardı. Onu gördük. O dedi ki şimdi mi gidiyorsunuz? Evet dedik. Jack dedi. Keşke dedi sabah gitseydiniz. Hem sabah gitseydiniz daha canlı ve hareketli olurdu. Hint yemeklerini falan görürdünüz. Çünkü orada sabah saatlerinde daha iyi oluyor gibisine bize telkinde bulundu. Aklınızda bulunsun. Siz müsait olursanız sabah saatlerinde giderseniz daha iyi olur sizin için.
Bizim vaktimiz yoktu. Yoksa zaten normalde insanlar mesela altı gibi uyanıp altı buçukta çıkıp öyle gidiyor. Ama bizim öyle bir vaktimiz yok. Sabah gidecek, geri gelecek. İşlerimiz falan var mecbur. Bu saate kaldı yani.
Çalışıyoruz. Gönüllü de olsa çalışıyoruz. Batu Caves'e geldik şimdi. Yolculuk yaklaşık yarım saat sürdü arabayla. Bakalım bize maymun saldıracak mı? Çünkü biliyorsunuz ki Batu Caves'e gelen herkese ne oluyor?
Maymun saldırıyor.
Maymun saldırdı.
There's monkeys everywhere.
Ne?
Yes, they will attack you, don't worry. <laughs> Thank you boss. twenty-three, right?
Ay.
Oh. Oo, içiyor lan.
Ha, çok tatlı.
Aldı kapağını açtı, içmeye başladı. Sonra da döktü barbar gibi.
Bası girme diye açtım.
Sinir oldu içemediği için. Ama açtı yani. Burada da çok çok hayvancıklar var. Maymunlar adettendir. Maymunları çekelim. Muzunu yiyen maymunlar. Lütfen saldırmayın abi bize.
Niye durduk?
Maymunlar yolu kapattı.
Ay.
Taksici korkuttu. Üstümüze saldı ama. <laughs> Hık yaptı. İçeriye doğru giriyoruz. Bana o kadar kalabalık gelmedi şu anda. Bence ana alana gittiğimizde esas kalabalıkla karşılaşacağız. Ama gene de her milletten insan var şu anda. Yani gördük bayağı. Bir koku da var nedense.
Çöpten bence. Çok çöp var.
Çok fazla insan gelip gittiği için çok fazla çöp bırakıyorlar diye düşünüyorum. Batu Caves'in sponsoru Pepsi'ymiş. O meşhur alana geldik. Şöyle bir kuşlara doğru yürüyelim. Kuşlar hareket etmiyorlar.
Kuşlar hiç umursamadı, gördünüz mü? <laughs> Ama birazdan bu merdivenlere çıkacağız, bakalım nasıl olacak. Yavaş yavaş. Ayşen'cim, ilk izlenimin nedir?
Ay merdivenlerden çok korkuyorum ya. <laughs> Of, çok yüksekler.
Gözümde çok büyüdü benim de.
Evet.
Ama çıkacağız.
Bakalım kaç dakikada çıkacağız.
Bakalım. Yukarıdan çuval atıyorlar. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama ne oluyor acaba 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 şu anda? Şişeyi aldı, yere döktü. Sonra deşti.
Hello.
Yeah.
Oha, vizem mi çıktı?
It's a lot of monkey and birds here.
Nasıl kutluyoruz? <laughs>
Ne yapıyorsun?
Ay Rümeysa'nın vizesi çıkmış, onu kutluyoruz.
Woohoo! Rümeysa Hanım'ın Fransa vizesi onaylanmış.
Avrupa abi.
Avrupa abi Schengen. Abam kaç euro abam? Şimdi kardeşim Erasmus projesiyle Avrupa'ya gönüllülük yapmaya gidecekti. on aylık Avrupa vizesi, yani Fransa vizesi onaylanmış.
Ben de sana buraları göstereyim bak.
Tebrik. Ne oldu şimdi, girebiliyor musun? Bir bak bakalım.
Giriyorum, daha neremizi örteceğiz be? Daha neremizi örteceğiz? Yeter, daha örtün.
Ayşen ilk defa tapınağa girmeyi başarıyor.
<laughs>
Sıkıntısız. Ve iki yüz yetmiş tane basamağa başlıyoruz.
Ay hiç hazır değilim. I'm not ready for <laughs> all of the stairs. Kuş boku kokuyor ya.
Say lan iki yüz yetmiş tane mi diye. Neyse arkadaşlar, böyle çıkamayacağımıza düşünüyorum. Ben böyle kapatalım videoyu, çıkınca bir de tepeden çekeriz. Çünkü baba zorluyor bizi. Bir de dik. Ayşen knockout oldu on beş tanesinden sonra.
Ya dizim sakat bak, açtırma dizimi bana. Sargı bezi yaptım yine dizime.
Dinlene dinlene çıkalım hayatım. Zorlamayalım, tamam mı? Got issue. Önce zirveye çıkacağız. Sonra da şelaleye gideceğiz, karanlık mağaraya.
Can you take a video of me going up? Sorry.
Yeah.
Geldik. Mağaranın içindeyiz. Şuraları falan kirletmişler. Ayıptır lo. Burası Malezya'ya geldiğinizde uğramanız gereken yerler arasında. En popüler yer hatta. Şu an içerideyiz. Ayşen bebek Batu Caves'e de geldi.
Mission completed.
Ninja.
Pole dance.
Bu arada <laughs> suyunuzu yanınızda getirin. Mağaranın içine de hediyelik eşya dükkanı falan da açmışlar. Şimdi bebek için buraya dua etmeye gelmişler. Hello. Bebeğin saçlarında bir problem mi varmış ya da bebek sahibi olamıyorlar mıymış? Bebek tatlış, yeni yeni doğmuş. Onun için şükretmeye ve dua etmeye gelmişler. Bye bye. Ailenin burada oluş amacı da bu yani. İbadet etmek, dua etmek bebek için. Onun için buraya gelmişler. Bence şey gibi de değerlendirilebilir bu arası. Yani İslamiyet'te de var mağara olarak, yani mağara özelinde ekstra özelliği, değeri olan mağaralar var. Hira mağarası falan var ama o buna benziyor mu bilmiyorum. Tapınak burası sonuçta. Zirvedeyim canım, sesim duyulmuyor.
Ay.
Tapınağın zirve noktasına geldik. İbadet yeri. Bayağı iyi abi. Burası aynı zamanda doğa yani. İnsanların, maymunların, hayvanların yaşam alanı. Mağarada etkileyici ve güzel bir mağara. Ayşen Instagram postlarında gördüğü o yerlerden sonra hayal kırıklığı olarak değerlendirdi burayı.
Hayır, öyle değerlendirmedim.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Gayet güzel, beğendim. Okey. Yani zaten normalde Instagram postlarında gördüklerimiz de böyleydi.
Burada burada yapılan ayinlerin saatleri yazıyor. Mesela altı kırk beşte, yedi buçukta, sekizde, öğleden sonra birde, üç buçukta, dört otuzda, sekiz buçukta.
So is uh, iPhone sixteen camera better or
I never used the sixteen, so I don't know.
Festival günlerinde tarih değişir diyor.
But I think it's same.
Burada da sanırım e, yapacağınız, alacağınız meyvenin şeyine göre size fiyat vermişler işte.
Yeah.
Bu fiyatlara göre bu ibadetleri yapıp şey yapabilirsiniz. Burada da aynısını kendi alfabelerinde yazmışlar. Tamil alfabesinde sanırım. Burası bu kadardı. Şimdi buradan what was the name of waterfall? Dark Cave. Kara mağaraya gidiyoruz. Ama bacaklar yordu. Yoruldum. Ben nasıl durumum?
İyi, inerken daha çok şey oluyorum ya.
İnerken daha kötüymüş. Yani inmesi daha zormuş. Paçalara dikkat. Ayağımız kaymasın. Niye buradadır bilinmez. Bir de burada horozlar var. Geliyor bak bak geliyor. Demin adam birine bir kükredi bu var ya. Değişik değişik sesler ama ne yarabbim ya. Korktu ya bu çocuk. Abim hacı fotoğrafını çekiniyor mesela. Türk işler de var burada. Bak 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 kükrüyor bak. Maymunlar birbirine girdi. Savaş çıkarttı abim burada. Şu abi bir elma bir muz verdi. Savaş çıkarttı. Maymun gıda için pusuda bekliyor. Abi de verecek gibi yapıyor. Vermiyor gibi bir şey herhalde. Kalmadı bence verecek bir şey. Hadi gidelim. Bir de buraya girecektik Dark Cave'e. Kapanmış. Ne kadar üzüldü ya Ayşen kapanmasına.
Ama ben hiç anlamadım neden kapandığını.
Belli bir saati vardır.
Saat.
üçte kapanıyordur mesela orası. Gidip gelmek uzun sürdüğü için yol uzundur belki de. Karanlığa kalmasın insan işkolar diye. Şimdi Batu Caves'ten Chinatown'a doğru yol alıyoruz. Sıcak çarptı biraz. Bir de burada insanlardan çok bir enerji yakalayamadık. O yüzden hemen kaçtık. Normalde biraz kalmayı düşünüyorduk fotoğraf satmak için.
Bir de girilecek daha mağaraları vardı aslında ama kapatmışlar, saat üçte kapatıyorlar herhalde.
Chinatown'a gidip bir teh tarik, dün biz teh tarik ver görmüştük.
<laughs>
Teh Tarik Tower diye geçiyor ama bayağı biraverin içine teh tarik doldurmuşlar sadece.
Teh Tarik'te buranın lokal çayı arkadaşlar. Ee, tadı güzel, lezzetli ama işte restoranlarda falan her yerde satılıyorlar. O formda biz ilk defa görmüştük ve fiyat performans açısından da iyiydi. Ama ikimiz bitiremeyiz belki diye hazır bugün yanımızda Mike da varken beraber Teh Tarik Tower içeceğiz. <laughs> Geldik sayılır Central bölgeye. Şimdi Chinatown'a girip bir Teh Tarik Tower içeceğiz. Şimdi Chinatown'a geldik. O da Kuala Lumpur'un başka bir noktası. Kuala Lumpur'da en çok ziyaret edilen, ziyaret edilmesi gereken yerlerden biri burası da. Burası da gündüz alışveriş, renkli sokaklar. Burası Petaling Street. Petaling Street'te alışveriş yapılıyor. Böyle hani bizim neresi gibi bilmiyorum ya. Böyle turistik yerlerdeki çarşılar olur ya, çakma ürünlerin satıldığı. Öyle bir yere benzetiyorum ben. Burası gündüz gece hep alışveriş için kalabalık oluyor. Ama bence Chinatown'un esas güzel yerleri buralar değil.
Şalvarlara bak.
Kırk yama. Kırk yama deriz biz.
O da müşteri bence.
O da müşteri. Saatçiler var. Hep böyle hani fake product üzerine kurulu. Çakma ürünler satıyorlar. Ve meyveler, içecekler. Kestane satıyorlar. Bakın size kestaneyi böyle kumun içinde, toprağın içinde kavuruyorlar. Çakıl taşında kavuruyorlar kestaneyi böyle. Jackfruit'in çekirdeğini de satıyorlar. Neden acaba? üç ringgit istiyor musun?
Çok az ya.
Kimi dükkanlar yeni açılıyor ya da kimi dükkanlar kapanıyor. Parfümler mesela, dünya markaları.
Burası böyle bir yer işte ya.
Hepsi sahte.
Burada genelde çakma ürünler, çantalar, parfümler, formalar. Gece sanırım on ikiye kadar falan burası canlı. Akşamları daha yoğun oluyor. Gündüzleri hava çok sıcak olduğu için insanlar gezmek için akşamı tercih ediyor genelde.
Deri çanta güzelmiş ama. Şöyle elbiseleri çok güzel bunların özellikle. Etnik bir desenleri var.
İnsan burada niye sweatshirt satar ki?
Lokaller giyiyor ya ya da turistler için sanki. Burada çok güzel formalar var bakın mesela. Abi tasarımlar o kadar güzel ki bazı formaların. Sahte de olsa hepsi çok iyi yani. Mesela şu Venezya'nın meşhur bir forması vardı, orada bakın yazıyor. Bak mesela Beckham formaları, Fowler, eski formalar, vintage formalar hep. Harika. Şöyle baştan sona sizle beraber yürümüş olduk. Genelde saat, çanta, gözlük ve kıyafet üzerine. Yani biraz da hediyelik eşya var. Şöyle elektronikler de var bakın. Şimdi buradan çıkalım, size etrafı da göstereyim. Kameranın şarjı azaldı gene. Bu sokakta böyleydi yani. Petaling Street. Baştan başa gezdik sizinle zaten. Ama Chinatown'un esas güzel kısmı o sokaktan çıkınca başlıyor. Şurada şöyle bir Chinese Herbal Tea satıyorlar. Şu tatlı mesela, bu dükkan Michelin yıldızı var bu dükkanın. Şöyle göstereyim size. Burada çok güzel tatlıları var. Biz bunların şu şurada bir Peanut butter olanı var. Peanut butter olanını denedik daha önce. Tadı o kadar güzeldi ki anlatamam size. Böyle muhallebi gibi değişik bir şey. Ama içinde fıstık ezmesini de basmışlar. Michelin yıldızını hak eden bir lezzet miydi sence o?
Bilmiyoruz ki, burada restoranların çoğunun önünde Michelin yıldızı yazıyor.
Bence bununki mesela esrahlı gibi. Yoksa da hani şeyle lezzeti kendisini şey yapıyor ya, hani diyor varmıştır diye inandırıyor yani.
Güzel mi? Güzel bir tatlıydı ama bilmiyorum.
Böyle renkli sokaklardan biz hemen ara sokağa gidiyoruz. Çünkü geçmek istediğimiz, uğramak istediğimiz bir yer var. Orayı bulup orada teh tarik içeceğiz. Sokaklarda böyle sanatlar, grafitiler. Ekmelix yapmış mesela bunu. <laughs> Hi. Hi. Nasıl şov? Biz bir kere de bu dükkan mıydı be? Hayır. Şurası. Bu dükkanda sorbe yemiştik. Sorbeyi ben yemiştim. Ayşen de soda içmişti. Sodayı öneriyor musun?
Sorbe mi? Dümdüz dondurmaydı o. Evet, sorbesi.
Dondurmaydı ama sorbeli dondurmaydı. Böyle renkli sokakları da var arkadaşlar. Böyle ikindinin vakti çok daha güzel oluyor. Biz daha gündüz geldik gibi oldu ama kafeler, mekanlar var. Şimdi esas büyüleyici olan kısma geleceğiz. Biz esas burası için geldik buraya. Bu sokak. Arkadaşlar burası inanılmaz bir yer. Adı Cho Wung Bong. Uydurdum şu an. Adını ama buraya yazacağız yani. Kwai Chai Hong. Yani konumunu bırakırız ya da yazarız. Kwai Chai Hong. K W A I Chai Hong. Böyle bir sokak.
Burası romantik bir yer.
Burası romantik ve güzel bir yer. Müzik de güzel güzel çalıyor. Bakın şurada şey var camda. Kung Fu sokağındaki abla var. Sigara içen abla. Orada berber sandalyesi var. Onu da göstereceğim size. Burada da gene dükkanlar var bu sokakta ama bu sokaktakiler birazcık ıçık pahalı ıçık. Buradaki sokak sanatı mesela bak. üç D yani, anladın mı? İp koymuşlar. Burada da berber abim var. Şöyle. Böyle. Manzara da buradan böyle gözüküyor. Ama bu sokak güzel yani. Fotoğraf çekinmek için, gelip takılmak için güzel bir yer. Dışarıdaki mekanlar da öyle hakeza. Malezya'ya gelirseniz, Kuala Lumpur'a gelirseniz, uçuşunuz varsa, burada takılıyorsanız, bir şey yapıyorsanız burayı da ziyaret etmenizi öneririm. Hemen şöyle göstereyim, sokağın adı buymuş.
It's basically the first word is uh, Gui, means ghost.
Ghost.
Yeah, but and then I don't know what's the next two meaning, but it's basically ghost Something.
The Kuei means is ghost in Chinese.
Yep. Yep.
Yeah. Mike uh, yarı Çinli yarı Amerikalı gibi, yani Çinli ama Çin'de doğmuş, Amerika'da büyümüş. O yüzden hem Çince hem İngilizce biliyor. Yani dünyanın yarısından fazlasıyla doğrudan iletişim kurabiliyor. <laughs>
Buradaydı, dışarıda masaları vardı.
Geç mi açılıyor acaba? Teh tarik içeceğimiz yer burası normal. Aa, the place is closed right now. Here, it was here. Arkadaşlar şimdi biz de deneyemedik ama güzel olduğuna kefil olduğum bir şey vardı burada. Çünkü bütün lokaller burada oturuyordu akşam şu sandalyelerde. Şu konumu da şuraya bırakayım. Tam onun çıkışında, o sokağın tam karşısında. Akşam saatlerinde de gelirseniz burada teh tarik içmeyi bir unutmayın. Aklınızda bulunsun. Şimdi böyle bir yere geldik. Çayımızı burada içip videoyu kapatacağız. Çünkü şarjımız da yüzde üç kaldı. Ben Osmanthus Oolong Tea ya da White Peach Oolong Tea içmek istiyorum. Sen ne içmek istiyorsun?
Ben Sevin arabana gidip kahve almak istiyorum.
Tamam. O zaman arkadaşlar tele kamera kapanmadan şöyle söyleyelim size. Bu videodan bizden bu kadar. Biz oturup içeceğimizi içelim. Siz de kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Beğenip yorum yapmayı.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Sana da teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.